إسلامنا حياتنا، حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا، حياتنا إسلامنا، إسلامنا حياتنا.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. Müslüman mıyız değil miyiz? Bu ayet-i kerime nâsi ke'azâbillah, insanlardan gelen eziyeti Allah'ın azabıymış gibi görür. Ya mesela dersin ki ya kardeşim sabret ya. Sen Allah yolundaysa bak, hikmetsizlik yapmamışsın. Haşa, ahmaklık yapmamışsın. Akılsızlık yapmamışsın. Gerçekten doğru yolda gidiyorsun. Müslüman ama hatta samimi ama hikmetsiz. Ne söyleyeceğini bilmiyor. Nerede ne konuşacağını bilmiyor. Bundan bahsetmiyorum. Bunun başına gelen musibet bunun ahmaklığından ötürüdür. Bunun sıkıntısından ötürüdür. Bunun probleminden ötürüdür. Bundan bahsetmiyorum. Gerçekten adam yapılması gerektiği gibi yapıyor. Anlatılması gerektiği gibi anlatıyor. Yaşaması gerektiği gibi yaşıyor. Allah yolunda gidiyor diye sıkıntılarla karşı karşıya kalınca ceale fitneten nasi ke'azâbillah. İnsanlardan gelen eziyeti subhanallah Allah'ın azabıymış gibi görür. Yani dersin ki ona ya kardeşim sabret. Neticesinde Allah'ın rızası ve cennet vardır. Sabretmezsen, bırakırsan bu yolu Allah muhafaza cehennem var. Bak Allah'ın azabı var. Allah'ın azabını şurada tutalım. Bir de insanların seni tehdit ettiği şey. İnsanların tehdidini ki azabillah Allah'ın azabıymış gibi görür de bu yolu bırakır. Gerek onlarca başka sıkıntı fark etmiyor. Ya Allah yolunda gidiyor diye adam sıkıntı çekiyor. Eyvallah. Bak senin bedenin peygamberin bedeninden daha şerefli değil ki Taif'te taşlandı. Mus'ab bin Umeyr'den daha şerefli değilsin ki Uhud'da şehit oldu. Hazreti Hamza'dan daha değerli değilsin ki ciğeri Hind tarafından çiğnendi. O mübarek kulakları Hind tarafından küpe yapılıp takı yapılıp boynuna takıldı. Halid bin Velid'den daha şerefli değilsin kıymetli kardeşim. Ammar bin Yasir'den, Sümeyye'den daha değerli değilsin. Bilal'den daha değerli değilsin. Sırtına o kızgın çölde kayalar konulmasına rağmen ehad, ahad, ahad diyor. Allah tektir. Allah'ın dışında bir ilah kabul etmiyorum. Vallahi diyor, onları kızdıracak başka bir söz bulsaydım lekultu biha, kesin bir şekilde ben o sözü söylerdim. Lakin ben sadece bunu biliyordum, bunu söyledim. Allah yolunda gidiyorsun diye Allah'ın düşmanları olan birileri, dinin düşmanları olan birileri tabii ki de seni kabul etmeyecek. Dedim ya Allah'ın taraftarları ve şeytanın taraftarları olacak. Sen abdestinden emin ol. Abdestli olduğundan şüpheye düşme. Başına gelecek fasbir ala ma asabek. Başına gelecek musibete ya Rabbi. Musibet istemiyorum. Sıkıntı istemiyorum. Benim hiç kimseyle de bir derdim yok. Tek derdimiz Allah'ın dinini Allah'ın mülkünde anlatmak. Açık net söylüyorum. Yeryüzünde sadece Allah'ın dinini yaşamaya çalışan gençleriz. Allah'ın birliğini kabul eden, yeryüzünde ibadet etmeye çalışan kullarız. Allah yolunda sıkıntı çektiğinde insanlardan gelen azabı Allah'ın azabıymış gibi görüyor.